Selam gençler, Kimya Adasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar dokuzlar, ne var ne yok, umarım herkes iyidir. Herkese selamlarımı gönderiyorum. Evet, maarif modeline göre 9. sınıf kimya derslerini işlemeye devam ediyoruz. Umarım sizlere fayda sağlıyorumdur gençler. Birinci temanın da bu arada sonuna doğru geldik. Yani burada atom çapı, iyonlaşma enerjisi ve elektronegatiflik gibi kavramlar var. Bunları da sizlere sırasıyla anlatacağım zaten ki bu dersimizin konusu da atom yarıçapı. Haydi bakalım dersimizde başlayalım çalışmalarımıza. Evet, atom yarıçapı deyince ne anlıyoruz? Bak burada benim elimde bazı oyuncaklar var. Bunlar böyle küre, yuvarlak gibi görüyorsunuz ki oyuncaklar. Bunları atom gibi düşünürsek, bunların büyüklüğünü ifade edersek ne yapacağız tabii ki? Bunların yarıçaplarını düşüneceğiz. Yarıçapı büyükse çapı büyüktür. Dolayısıyla atomumuz büyüktür. Hatta bunlar küre olduğu için hacmi de düşünülebilir. Yani o zaman şöyle düşünebilirsiniz. Atom yarıçapı demek aslında atom çapı demektir aynı zamanda kıyaslamada. Ya da işte atom hacminin kıyaslanması da aynı şekildedir diye bakarsanız. O zaman bunlar atomlar küresel oldukları için atom yarıçapının ifadesi aslında atomun büyüklüğünü ifade eder diyeceğiz. Yani biz burada aslında atomların büyüklüğünü biz anlayacağız ve açıklamaya çalışacağız. Pekala, her atomun büyüklüğü aynı olabilir mi? Tabii ki olamaz. Burada ne vardır? Bizim bir tane tabii ki merkezimiz var, çekirdeğimiz var. Tabii dağılımdaki ne vardır? Elektronlarımız var. Bak görüyorsun ki helyum bir katmanda iki elektron var görüyorsun ki. Evet, iki elektron burada bir katmanı var. O zaman bunun yarıçapına bakarsak bu kadar mesafesi var değil mi? Ama neona bakarsınız, neonun iki katmanı var. O zaman en dıştaki oradaki elektronun uzaklığı burada görüyorsun. He, o zaman demek ki atomların büyüklükleri farklı oluyorsa da yarıçapları da farklı oluyor. O zaman burada biz aslında atom çekirdeği ile ne yapıyoruz? En dış katmanda bulunan elektron arasındaki mesafeyi biz burada belirliyoruz. İşte buradaki mesafe atom yarıçapını ifade eder. Peki bunları biz ölçeceğiz mi? Ölçemeyiz. Onlar ancak elektron mikroskobuyla falan ölçülür ve bunların değerleri çok çok küçük aslında. Pikometre dediğimiz değer. Pikometre çok küçüktür. Mesela şöyle anlatayım ben size. 1 metre eşittir 10 üzeri eksi 12 pikometre. Yani nanometreden bile küçük. Nanometreyi belki biliyorsundur. 1 metre eşittir 10 üzeri eksi 9 nanometredir mesela. Dolayısıyla şimdi tabii ki burada hiç endişelenmene gerek yok. Bu değerleri ben size veriyorum ama genel kültür olsun diye veriyorum. Bunları size sormuyoruz. Hani pikometre falan biz burada atomun büyüklüğünü falan hesaplamayacağız. Sadece kıyaslama yapacağız. Bunu da burada belirtmek isterim. Pekala, acaba periyodik cetvelde nasıl değişir? Hadi bakalım bunu anlamaya çalışalım. Şimdi atom yarıçapı deyince öncelikle aynı grupta diye düşünürseniz mesela 2A grubunu düşünelim, fark etmez. Aşağı doğru gidildikçe katman sayısı artıyor ve bu durumda atom çapı artar.
Peki aynı periyotta biz böyle aynı periyotta soldan sağa doğru gidersek proton sayısı arttığı için dolayısıyla burada ne yaparlar? Elektronlar daha çok çekilirler merkeze doğru ve atom çapı o zaman bu durumda azalır. Yani şöyle bir şey yapalım. Aynı grupta bir yöne doğru gidersek, yani aşağı doğru gidersek, aynı periyotta da iki yöne doğru gidersek, yani sağdan sola doğru gidersek atom çapımız o zaman bu durumda artar. Ama 3 ve 4 yönüne doğru gidersek de tam tersine gidersek de azalır diyoruz. Şimdi bunu unutmamanız için şöyle bir şey yapacağım ben buraya. Bir tane kardan adam çizim görüyorsun ki. Kardan adamın neyi vardır? Bir kafası vardır değil mi? Bak bir kafa vardır burada görüyorsun ki. Bir tane gövde vardır. Evet görüyorsun. Bir de bunun neyi var? Bir burnu var. Bak burnu da şöyle olsun. Böyle bir burun çizelim buraya şimdi, tamam mı? Şimdi aslında burada 3 tane atom varmış gibi düşünelim. Bak burası burnu X atomu. Evet. Şu kafası Y atomu. Gövdesi de Z atomu gibi düşünürsen. Şimdi burada kimin yarıçapı daha büyük? Tabii ki bak böyle gidersek ve böyle gidersek yarıçapımız artıyor mu? Evet görüyorsun. O zaman bu durumda Z'nin yarıçapı en büyüktür. Hani daha büyük çünkü. Kimden? Y'den. Y'nin yarıçapı da X'ten daha büyüktür. O zaman demek ki hani unutmazsınız diye düşünüyorum. Aynı grupta aşağı doğru gidersek, aynı periyotta ise sola doğru gidersek atom çapımız artar diyoruz. Hadi bakalım şimdi bunu da bir sorumuz var. Bunu hem anlatalım hem de sebebini de açıklayalım beraber. Elimize görüyorsun ki sodyum, magnezyum ve potasyum vermişiz. Bunların çaplarını kıyaslayınız diye sormuşum. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle yer bulacağız tabii ki. Yani katman dağılımını yapalım. Sodyumun proton sayısı 11, elektron sayısı da 11. Bak 2 elektron birinci katmanda, 8 elektron ikinci katmanda, 1 elektron üçüncü katmanda. Bak 3 katmanı var. Yani bak düşünsene sodyum bir çekirdeği var. Etrafında 1, 2, 3 katmanı var. Böyle bir katman var. O zaman buradaki yarıçapımız bu kadar. Değil mi? Sodyum için bu kadar. Peki bunu hallettikten sonra magnezyuma bakalım. Magnezyum proton sayısı 12, elektron sayısı da 12. 2 elektron birinci katmanda, 8 elektron ikinci katmanda ve 2 elektron da son katmanda. Bak bu da aynı şekilde görüyorsun ki bir tane çapımız, çekirdeğimiz var merkezde. 1, 2, 3 tane katmanımız var. O zaman bunun da yarıçapı ne kadardır? Şu kadardır. Gördün mü? Böyle bir durum vardır. Peki devam edelim şimdi. Diğeri neymiş? Diğeri de potasyummuş. Hemen potasyuma baktığım zaman 19 protonu var, 19 elektronu var. 2 elektron birinci katmanda. 8 elektron ikinci katmanda, 8 elektron son katmanda, bir elektron da tabii ki en dış katmanda oluyor. O zaman potasyuma bakarsanız bir tane çekirdeğimiz var. 1, 2, 3 ve 4 katmanı var değil mi? He, katman sayısı artmış. Bu durumda şimdi yarıçapına kadar potasyum bu kadar. Öncelikle şunu düşünürsün değil mi? Katman sayısı arttıkça tabii ki ne oluyor bu durumda? Yarıçap artıyor. Yani buradaki mesafeyle bunlar aynı mıdır? Değildir. O zaman bu durumda şunu düşünebilirsin hemen. Potasyumun katman sayısı arttığı için potasyumun çapı daha büyüktür. Pekala.
Diğerlerini kıyaslarsınız. Burada eşitlik var. Üçer katman. O zaman bunlar eşit midir acaba? Hayır. Bak hiçbir zaman bir kere eşit olmuyor. Peki burada neye bakacaksın? Burada şuna bakacaksın. Bak şimdi. Burada sodyum 11 tane protonla 11 elektronu kendine doğru çekiyor. Tamam mı? Magnezyum da 12 tane protonla 12 elektronu kendine doğru çekiyor. Nasıl bu oluyor? Şöyle oluyor. Bizim zaten merkezde protonlar var artı yüklü. Elektronlar da katmanlarda değil mi? Şimdi protonlar ne yapar merkezde? Artı yüklü oldukları için, zıt yüklü oldukları için elektronları kendine doğru çekerler. Pekala. Şimdi burada önemli olan elektron başına düşen çekim kuvveti. Şimdi burada şunu düşünebilirsin. Hocam 11 proton 11 elektronu kendine doğru çekiyor. 12 proton da 12 elektronu kendine doğru çekiyor. Yani bir proton bir elektron çekiyor. O zaman yine eşitmiş gibi düşünebilirsin. Ama hayır, düşünme. Neden biliyor musun? Olay şöyle bir şey var. Şimdi burada bir protonun kütlesi bir tane elektronun kütlesinin yaklaşık olarak 2000 katı. Yani şimdi bak şöyle bir şey. Burada normalde 11 tane elektron vardı, 11 proton vardı ya. Şimdi magnezyumda 12 elektron oldu buraya. Atıyorum mesela 1 kilogram daha geldi diyelim buraya ağırlık olarak. Ama buraya bir proton daha gelince 12 proton olunca burası magnezyum olunca burası artı 2000 kilogram gibi oldu. O zaman merkeze daha fazla ağırlık bindiği için o zaman buradaki elektronlar hop buraya daha çok çekilir. Yani protonun kütlesi çok fazla olduğu için o zaman bu durumda elektron başına düşen çekim kuvveti artar. O zaman ne oluyor? Bu durumda kimin çapı daha büyük oluyor? Sodyumun çapı o zaman magnezyumun çapından büyük oluyor. Yani katman sayısı eşitse proton sayısının büyük olması biz burada atom çapını küçülttüğünü anlıyoruz. Peki hocam bunun daha pratik yöntemi var mı? Tabii ki var. Hemen sen bunun yöntemini şöyle bulabilirsin. Demin anlattım ya. Bak potasyum nerede? 4 katmanı var. Yani 4. periyot elementi. Değerlik elektron sayısı 1, 1A grubu elementi. Peki magnezyuma bakalım. Kaç katmanı var? 3 katmanı var. Bu da 3. periyot 2A grubu elementi. Çünkü değerlik elektron sayısı yani valans elektron sayısı 2 görüyorsun ki. Sodyuma bak 3 tane katmanı var. 3. periyot 1A grubu elementi. Şimdi benim burada bir hani şöyle bir çizeyim isterseniz, bir kesit çizeyim isterseniz. 2 tane periyodum var. 2 grubum var. 1A grubu var ve 2A grubu var tabii ki. Burası 3. periyot olsun. Burası 4. periyot olsun. Sodyum zaten şurada. Magnezyum hemen yanında ve potasyum burada. Nasıl artıyordu? Bir periyotta sola doğru giderken artar. Bir grupta ise aşağı doğru gidersek artar. O zaman en büyük potasyum oluyor zaten. Dolayısıyla potasyumun çapı sodyumdan büyük, sodyumun çapı da magnezyumdan büyük diye de böyle yazabiliriz. Tamam mı? Olay bu şekilde yapılır. Şimdi bir tane notumuz var. Bu nota beraber odaklanmanı istiyorum. Şimdi gençler bazen iyonlarımız var, tamam mı? İyon dediğimiz şey nedir? Yüklü olan taneciklerimizdir. Mesela burada elimizde diyelim ki magnezyum atomu var. Magnezyum atomu 12 protonu var ve 12 de elektronu vardır. O yüzden bu nötrdür. Proton sayısı elektron sayısına eşit. Ama magnezyum bak şimdi 2 elektron verirse proton sayısı aynı kalır. Elektron sayısı 10'a düşer ve artı yükler elektronlardan 2 farklı olunca, 2 fazla olunca artı 2 ile yüklenir.
Yani biz bunu o zaman ne diyoruz? Bir atom elektron verirse katyon haline gelir. Katyon artı yüklü iyondur. Peki bu durumda ne oluyor bakarsanız? Bak şimdi şöyle bir şey oluyor değil mi? Burada 12 proton 12 elektronu kendine doğru çekerken şimdi 12 proton 10 elektronu kendine doğru çekiyor. Daha çok çekilmez mi bu elektronlar merkeze doğru? Yani bizim şimdi çekirdeğimiz var. Bu çekirdeğin etrafında elektronlar var. Elektronlar daha çok kuvvetle çekilir. Elektron başına düşen çünkü çekim kuvveti artar. Yani gene 12 tane protonumuz var ama eskiden 12 elektron çekiliyordu. Şimdi 10 elektron daha rahat çekilir. O zaman elektron başına düşen çekim kuvveti artar. Bu durumda burada daha böyle katman yanaşacağı için merkeze doğru çapımız ne olur bu durumda? Azalır diyoruz. O zaman kimin çapı daha büyüktür? Tabii ki buradaki magnezyum nötralinin çapı artı yüklüğüne göre daha fazladır deriz. Peki bakalım başka bir şey daha var. Flor diyelim. Florun proton sayısı 9. Elektron sayısı da 9. Tamam mı? Nötraldeyken tabii ki. Flor bir tane elektron alsın. O zaman bu durumda ne olur? 9 proton olurken elektron sayısı 10 olur ve eksi 1 ile yüklenir. Yani bu durumda eğer bir tanecik atomumuz elektron alırsa bir anyon yapısına döner. Bu durumda ne olur? Bak eskiden 9 protonla 9 elektronu kendime doğru çekerken şimdi 9 protonla 10 elektronu kendime doğru çekerken zorlanırım. Dolayısıyla elektron başına düşen çekim kuvvetinin azaldığını görebiliyorum. Bu durumda ne olur? Çapımız da bu durumda tabii ki artar. Değil mi? Çünkü daha az kuvvetle çekiyorum elektronları kendine doğru. Şimdi ben burada o zaman kimin çapı daha büyük dersek flor eksi 1'in çapı flordan daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Bak şimdi burada iki tane çocuk var. Onu görebiliyorsundur diye düşünüyorum. Bunun adı Sami olsun. Bunun adı da Hami olsun, tamam mı? Şimdi Sami'ye bakalım. Sami ne yapmış? Gençler Sami bayağı obez bir arkadaşımız. Çok seviyor yemeği. İşte elinde bak görüyorsun pizza var. Ceplerinde böyle cipsler falan var. Yedikçe şişiyor. Yedikçe de kilo alıyor ve çapı artıyor değil mi? O zaman şimdi şöyle bir şey diyebilir miyiz? Biz mesela yemeği çok yersek, yersek, yersek ne olur? Kilo alırız. Kilo alırsak çapımız artar. Göbeğimizin çapı artar. İşte atom da elektron alıyor, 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 elektron yiyor ve çapı artıyor. Yani elektron alan taneciğin çapı artar. Burada bunu anlayabiliriz. Peki diğerine bakalım. Burada ise Hami var. Hami ne yapıyor? Hami koşuyor. Hami spor yapıyor. Hami spor yaptıkça ter atıyor. Ter attıkça zayıflıyor değil mi? O zaman da göbeğinin çapı azalmış oluyor. O zaman biz şimdi spor yaparsak ne yaparız? Zayıflarız ve bu durumda hani çapımız azalır ya. O zaman bu durumda bir atom elektron verirse, zayıflarsa da o zaman ne olur? Çapı azalır diyoruz. O zaman demek ki böyle bir şey düşünebilirsiniz. Elektron alan taneciğin çapı artar. Elektron veren taneciğin ise çapı azalır. Bu şekilde bunu söylemiş oluyoruz. Şimdi haydi bir uygulama yapalım. Daha iyi anlayacağını düşünüyorum. Burada şimdi ben bazı tanecikler verdim görüyorsun ki. Bunların çaplarını kıyaslayın diye sormuşum. Bak burada hem atom var içerisinde hem iyon var. Nasıl yapacağız bakalım. Şimdi alüminyum artı 3 var. Ama önce tabii ki proton sayısı 13'müş. Artı 3 olunca elektron sayısı 10'a düşecek tabii ki. Biz ne yapalım? 2-8-8 kuralına göre daha kolay olur. 2 elektron birinci katmanda, 8 elektron da ikinci katmanda. Bak görüyor musun? 2 katmanı kalmış alüminyumun.
Peki yani iyon halinin. Alüminyum bir de nötr hali var, görüyorsun ki 13 protonu var, 13 elektronu var. Dolayısıyla bak şimdi bu nötr hali 2 elektron, 8 elektron ve 3 elektron. Bak şu anda görüyorsun ki 3 katmanı var. Evet, birinci merkezden 3 katman olduğunu görebiliyorsun. Peki flor eksi 1'e bakalım. Flor eksi 1'e baktığın zaman evet ne göreceksin? Tabii ki burada 9 protonu varken elektron sayısı 10 olur. Ve bu durumda 2 elektron birinci katmanda, 8 elektron ikinci katmanda olarak yazabilirim. Peki potasyuma bakalım. Potasyum proton sayısı kaçmış? 19'muş. Hemen yazıyoruz. 2 elektron birinci katmanda, 8 elektron ikinci katmanda, 8 elektron üçüncü katmanda ve ne kaldı? 1 elektron kaldı. Evet, bu da 4 katmanlı görüyorsun ki. Diğerine kalsiyum. Kalsiyumun da 20 tane protonu var. 20 tane de elektronu var. Zaten potasyumda 19 elektronu vardı zaten. Nötrdü çünkü. Kalsiyum da nötr. 2 elektron birinci katmanda, 8 elektron ikinci katmanda, 8 elektron üçüncü katmanda ve ne kaldı? 2 elektron son katmanda. Şimdi bunların çaplarını kıyaslarsam bak şimdi düşünsene bir merkezim var. Katman sayısı arttıkça ne olur? Çapın tabii ki artar. Dolayısıyla burada kimin çapı daha büyük diye bakarsak katman sayısı büyük olanların. Evet, görüyor musun? Yani bir kere potasyum ve kalsiyumun çapı diğerlerine göre daha, daha büyüktür. Peki ben bunları nasıl kıyaslarım? Bak potasyuma baktığın zaman kaç katmanı var? 4 katmanı var. Hemen 4. periyot 1A grubu olduğunu görebiliyorum. Çünkü değerlik elektron sayısı 1. Kalsiyuma bakalım kaç katmanı var? 4 katmanı var. Bak görüyorsun 1, 2, 3, 4 katmanı var. O da 4. periyot elementi. Değerlik elektron sayısı 2 olursa da bu da 2A grubu elementi olmuş oluyor. Şimdi iki tane elementim var. Bunlar potasyum ve kalsiyum. Şimdi burası 4. periyot görüyorsun ki 1A grubunda kim var? 2A grubunda kim var? 1A grubunda potasyum var, 2A grubunda kalsiyum var. Sola doğru gidersek aynı periyotta çapımız artar demiştim. Dolayısıyla burada en büyük çapa sahip olan kimdir? Potasyum. Sonra kalsiyum diyeceğiz. Evet, bunu böyle yazdık. Peki sonra 3 katmanlı yani alüminyumun nötr hali görüyor musun? Onun 3 katmanı var. O zaman demek ki alüminyumun çapı gelir. Peki diğerlerine bakalım şimdi. Orada ne var? Bak burada alüminyum artı 3 iyonu görüyor musun? Burada da flor eksi 1 iyonu. Aslında ikisinde 2 8 2 tane katmanı var. Evet. Eşit mi? Hayır, eşit değil. Neden? Bak şimdi alüminyum artı 3 iyonunda 13 tane protonla biz bu elektronları çekiyoruz merkeze doğru. Ama florda 9 protonla çekiyoruz. Hangisi daha kolay çeker? 13 proton 10 elektronu kendine çok daha rahat çeker. O zaman buradaki elektronlar, katmanlar merkeze yanaştığı için çapımız küçülür. O zaman bu durumda flor eksi 1'in çapı kimden büyüktür? Alüminyum artı 3'ten büyüktür. Bak görüyor musun? Alüminyum nötr haldeki çapı artı 3 yüklüden daha büyük oldu. Elektron verince çapımız küçüldü. Burada bunu görüyorsunuz ve sıralamayı ben bu şekilde yaptım. Umarım anlamışsındır. Şimdi ne yapalım? Biraz soru çözelim. Test soruları çözelim. Haydi bakalım. Şimdi görüyorsun ki elimizde bir tane koşu parkuru var. Demişiz ki Leyla hayali bir engelli koşu parkuru hazırlamak istemektedir. Evet, pekala. Ne yapacakmış Leyla?
Engel olarak atomları kullanmayı hedefleyen Leyla, sporcuları koşuya alıştırmak için engelleri küçük olandan büyük olana doğru sıralamayı planlamıştır. Yani atomları kullanacakmış ve kalbi çok temiz. Ne yapacak? Hani sporcular alışsın düşmesinler diye küçük olan atomu önce koyuyor, sonra büyüğe doğru gidiyormuş falan filan. Peki buna göre engel olarak kullanmak istediği kükürt, neon, kalsiyum, hidrojen ve potasyum atomlarını hangi sırayla acaba bu piste yerleştirmelidir diye sormuş. Hemen yer bulacaksınız tabii ki ve buna göre kıyaslama yapacaksınız. Şimdi kükürt var elimizde, proton sayısı 16. Bak ne olur? 2 elektron birinci katmanda, 8 elektron ikinci katmanda, 6 elektron son katmanda. Bak 3 katmanı var. Dolayısıyla bu 3. periyot elementi. Değer elektron sayısı 6 olduğuna göre 6A grubu elementidir. Bunu gördük. Şimdi devam edelim. Diğeri kimmiş? Diğeri de neonmuş. Neonun proton sayısı 10'muş. Elektron sayısı 10. Şu an hepsi bunların atom zaten görüyorsunuz ki. 2 elektron birinci katmanda, 8 elektron ikinci katmanda. Bu da ikinci periyot elementi ve 8A grubu elementidir. Bunu da burada görebiliyoruz. Peki devam edelim. Diğeri kim? Diğeri de evet kalsiyum. Kalsiyumu da hemen şuraya yazayım. Demin de yaptım aslında. Kalsiyum 20 proton, 20 elektronu. 2, 8, 8, 2. Nerede bu? Bu da 4. katman, 4. periyot 2A grubu elementi olduğunu görebiliyorum. Sonra hidrojen varmış. Hidrojen zaten çok basit. Bir proton var, bir de elektron var. Bir elektron var zaten birinci katmanda ve bu da birinci periyot 1A grubu elementi olduğunu görebiliyorum. Diğeri kim? Diğeri de zaten yapılmıştı aslında ama yapalım gene. Potasyum 19. 19'da elektronu var. 2 elektron birinci katmanda, 8 elektron ikinci katmanda, 8 elektron üçüncü katmanda, 1 elektron da son katmanda. Toplam 4 katmanı var ve 4. periyot elementi ve 1A grubu elementi olduğunu gördük. Şimdi burada 4 tane 5 elementimiz var. 4 tane periyoda bunlar yayılmışlar. Şöyle ben bunu isterseniz yapayım. Böyle bir 1, 2, 3, 4 diyelim. Bak şurası birinci periyodun 1A grubu olarak düşünürsek şurası hidrojen. Burası birinci periyot, burası ikinci periyot, burası üçüncü periyot, burası dördüncü periyot gibi düşünebilirsiniz. Evet, ikinci periyodun son elementi kim? 8A grubu elementinde kim varmış? Neon varmış. Bak neonu buraya yazarız. Peki dördüncü periyotta kim var? Tabii ki burada potasyum var. Hemen yanında 2A grubunda kim varmış? Orada tabii ki magnezyum varmış. Bunu yazdım. Başka ne var tabii ki? Üçüncü periyotta da kükürt varmış. O da zaten 6A'da. Bak şurası 6A olsun, tamam mı? 6A'da kim varmış? Kükürt. Bunu böyle yazabiliyoruz, tamam mı? Şimdi bak 5 elementi yazdım. Nasıl değişirdi? Bir periyotta sola doğru artar. Bir grupta ise aşağı doğru artar ama önce aşağıda olanlara bakacaksın. Yani burada kim aşağıda tabii ki? Potasyum ve magnezyum aşağıda ve solda olan potasyum. O zaman burada ben çaplarını kıyaslarsam potasyum çapı magnezyum diyorum pardon. Magnezyum değil ya. Olur mu arkadaşlar? Şu kalsiyumdu zaten. Düzeltiyorum, şunu düzeltelim. Olur mu? Şöyle düzeltelim.
Yanlış olmuştu onu. Evet, şu potasyum, şu kalsiyumdu. Evet, potasyum büyüktür kalsiyum yazdık. Çok güzel. Peki devam edelim. Sonra bak ne var? Kükürt var görüyorsun ki aşağıda. O zaman kükürtün çapı tabii ki daha büyüktür. Sonra kim olur? Bak şimdi şöyle bir şey var. Neon sağda, hidrojen solda ama neon daha aşağıda. Kimin çapı daha büyüktür? Önce aşağıda olana bakacaksın. Yani neonun çapı daha büyüktür. Sonra hidrojen, yani sonra gruba bakıyorsun, tamam mı? O zaman neon zaten yazılır ve hidrojen de buraya oluşturulur. Peki bunu böyle yazdıktan sonra ben şimdi bunu böyle yazdım. Büyükten küçüğe yazdım ama alıştırmak istiyorum. Küçükten büyüğe yazmam gerekiyor. O zaman önce hidrojeni, sonra neonu, sonra kükürtü, sonra kalsiyumu, en sonunda potasyumu koyarsam oradaki sporcular düşmezler diye düşünüyoruz. Cevap da bu durumda C seçeneğidir deriz. İnşallah anlamışsındır. Bir sorumuz daha geldi. Burada bir tablomuz var. Bu tablo neyi gösteriyormuş bize? X elementinin ve oluşturduğu bazı iyonlarının yarıçapları aşağıdaki tabloda verilmiş demiş. Buna göre acaba hangi tanecik anyondur diye sormuş. Şimdi bak X'in burada görüyorsun ki yükü sıfır zaten. Burada atomdur. Mesela diyelim ki 17 protonu varken 17 elektronu varmış ve buradaki tanecik yarıçapı 70. Hani şunu söylemiştim ya, bir tanecik elektron alırsa ne oluyordu? Kilo alıyordu. Yani çapı artardı. Şimdi 70'ten kim daha büyük bakalım. Evet. Bak görüyorsun 171 var. Aynı zamanda 102 var. O zaman XK ve XP elektron olarak anyon haline gelmiş ve bu durumda çapı artmış. Dolayısıyla burada XK'nın anyon, XP'nin de anyon olduğunu anlayabiliriz. Hatta tam tersinde de bakarsan XM 62, XN'de 48, yani 70'e göre küçülmüş. O zaman demek ki şöyle söyleyebiliriz. XM ve XN de burada katyondur. Hatta ne kadar kim daha fazla küçülürse o daha fazla elektron vermiş demektir. Yükü daha fazla artmıştır. O zaman bu durumda N değeri M'den de büyüktür. Atıyorum mesela M değeri artı 1 ise M değeri mesela artı 2 de olabilir. Çünkü elektron verdikçe çapımız küçülüyor. Evet. Peki bu durumda anyonmuş. Kimler anyonmuş? XK ve XP, cevap da E şıkkıdır diyoruz. Evet, atom çapını anlattık. İyon çapını anlattık. İnşallah anlamışsınızdır. Tabii ki bir sonraki dersimizde iyonlaşma enerjisini de anlatacağım. Hiç böyle endişelenmene gerek yok. Sınavlarından da yüksek almanı inşallah bu şekilde sağlayacağız. İnşallah kimyayı daha çok seveceksin. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Görüşmek üzere.